Bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ihtiyacımız olan şeyler bir bloklauncher, bir de Mods for Minecraft ve silah modu isterseniz şu Gun Pro mod. Gördüğünüz gibi bir dakika açalım Gun modu. Çok kolay arkadaşlar. Aşağı indikçe burada install yazıyor. Dur. Import, import ve oldu arkadaşlar, bitti. Gun mod. Şimdi size Redstone modunu göstereceğim. Mods for Minecraft tıklıyoruz. Arkadaşlar böyle açılıyor. Bazı modlar yok ama gösterelim. Redstone ne? Yanlışa mı girdim acaba ben? Ha tamam. Hadi ya. Arkadaşlar aynı onun gibi. Import import sadece. Ama göstereceğim. Kafama taktım iyice. Right. Senin gibi. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Red yazdığımızda burada Redstone Silverbit, Redstone Repair and More, Redstone Tools Mod ve Redstone yazıyor. Buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi pistollar neyim var? Piston. Şurada install yazar. Install'a basalım. Burada böyle bir yazı çıkar arkadaşlar. O yazıyı kaçırmamak için direkt böyle yapın. Bekleyin. Import, import. Burada texture pack set yazdığında çıkın ve Block Launcher'a girin. Tamam. Ben de bayağı bir mod olduğu için arkadaşlar tamama basıp durmam lazım. Göstereceğim. Text. Buradan arkadaşlar texture pack açık olması lazım. My main pictures açık olması lazım. Main addon açık olması lazım ve Ener mods. Zaten bu kapanmıyor zaten. Buradan gördüğünüz gibi modlar. Guns modu, Magic modunu kaldıralım. Wither modunu yükledim ben bir tane de oradan. Hani Redstone modunu yüklediğim yerden arkadaşlar. Açıyoruz.
Bloklauncher durduruldu. Arkadaşlar, bu bloklauncher durdurulması bazen olan bir şey. Siz bakmayın ona. Bir şey olmuyor tabletinize. Göstereyim. Ama çok mod yüklerseniz arkadaşlar, Allah Allah. Çok mod yüklerseniz bloklauncher kaldırmıyor. Direktmen silah modunun üstüne resmi yerine, bir dakika. Silah modunun resminin üstüne tam tersi arkadaşlar şey yüklüyor. Nasıl desem ya? Resim yüklüyor. Bildiğiniz başka resmi yüklüyor. Allah Allah, rapor yazalım. Der gitsin. Launcher'a girelim. Return to mod. Patched mod. Allah Allah arkadaşlar, neden olmadığını bilmiyorum. Ama açtığınızda direktmen oluyor. Açtığınızda modlar geliyor. Gösterecektim ama maalesef gösteremedim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda başka bir şey isterseniz onu da yapabilirim. Yapabileceğim bir şeyse. Minecraft'ta ev yap, şunu yap derseniz onu da yapacağım. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.